Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Türkiye'nin en beğenilen kadın oyuncular arasında yer alan Hande Erçel başarılı performansıyla kısa süre içerisinde tüm dikkatleri üzerine toplamayı başardı güzel oyuncumuz. Güneşin Kızları dizisinin ardından Sen Çal Kapımı dizisiyle adını sıkça duyuran güzel oyuncu genç yaşta büyük başarılar imza atmaya devam ediyor. Aynı dizide başrol paylaştığı Kerem Bürsin ile çok yakıştırılan Erçel dedikodularının ardından sevgili olduklarını açıklamıştı arkadaşlar. Sosyal medyada yirmi beş milyon takipçisi olan genç oyuncu hayranlarıyla her anın paylaşıyor. Sevgilisiyle de sık sık paylaşım yapan Erçel'in fotoğraflarını beğeni yağmuruna tutuldu arkadaşlar. Bir süre önce kanser tedavisi gören annesi kaybeden Hande Erçel ablası ve yeğeniyle de sıkça zaman geçiriyor. Paylaşımlarından yeğenine de yer veren oyuncunun fotoğrafları yoğun ilgi görüyor. Anında Hande Erçel'le Kerem Bürsin'le ilgili tüm hiçbir yerde görmediğiniz kareleri, videoları görmek, izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.